Dijital gündemin değişmesinin, yani dijitalin dönüşmesinin kamu üzerindeki, kamu kurumları üzerindeki etkileri nelerdir sizce?
Dijital dönüşüm özellikle son 10-20 yıl içerisinde dilde olan fakat bugünlerde tamamen pratiğe uygulanmış ve insan yaşamına direkt dokunan şeyler. Burada amaç zaten teknolojinin insan hayatına konfor sağlaması, hız sağlaması. Çünkü her şeyi o kadar hızlı tüketiyoruz ki artık insan yaşamında bir 24 saatte eskiden belki bir 5-6 saat bu tür yoğun çalışılıyordu. Ondan sonra mesai bittikten sonra ya da işte bu mobil telefonlar falan olmadığı dönemlerde insanlara erişemiyordunuz. Pek çok iş çok çok yavaş şey yapıyordu. Ama şimdi dijital teknoloji vasıtasıyla bu konuda artık herkes çalışan ya da evdeki insanlarla olan haberleşme tamamen dijital ortamda daha hızlı boyutta olmaya başladı. Daha sonra verilerin işlenerekten insan hayatına bu verilerle ilgili yeni katkılarda bulunmak. Bunlar mesela muhteşem bir şey. Çünkü siz şu an bile bir internette surf yaptığınız zaman sizin ilgi alanlarınıza göre olan bütün datalar arka tarafta data mining mantığı içerisinde madenciliği, oradaki bilgilere göre size kişiye özel ihtiyacınıza yönelik çözümler gelmeye başlıyor. Onun için dijital dönüşüm tamamen insanoğlunun bundan sonraki süreçte o 24 saati daha dolu dolu ve daha efektif kullanmasını sağlayacak. Ama tabii bunun bir de kötü tarafları var. İnsanoğlunu toplumsal birlikte hareket etmekten ziyade kişisel olarak izole etme gibi de tehlikeleri var. Yani her bir yeniliğin fayda olduğu gibi bunun dezavantajlarını da yaşıyoruz maalesef. Onun için dijital dönüşüm ve dijital teknolojiyi iyi yönde kullandığımız oranda bundan sonraki yaşamımız çok daha güzel ve bilgiye rahat erişilebilir olması nedeniyle yaşamımızdaki o zaman dilimini, kısıtlı zaman dilimini daha çok dolu dolu geçirme imkanını verecek bize. Ona inanıyorum ben.